Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz gençler. Selamlar, sevgiler. 10. sınıf edebiyat ders çalışmalarımız devam ediyor ve geldik geleneksel Türk tiyatrosuna. Bu başlık altında Karagöz'ü, orta oyunu tüm detaylarıyla inceleyeceğiz. Bunun yanı sıra da Meddah ve Köy Seyirlik oyunlarına da değineceğiz. Bundan önceki süreçte olduğu gibi edebiyat derslerine devam ediyoruz. Gümbür gümbür geliyoruz. Sınav kağıtlarını parçalıyoruz. Böyle dop dolu bir içerikle derse başlayacağım. Ama öncesinde sizlere, yani DH tayfama güzel bir haberim var. Şurada bir değişiklik görmüşsünüzdür. Deneme kitaplarım çıktı. Paragraf denemesi, AYT edebiyat denemesi, dil bilgisi denemesi hepsi özenle hazırlandı ve sınav öncesinde yapılabilecek en iyi provalardan bir tanesi bu denemeleri çözmek. Bilmiyorum aranızda çalışmaya başlayan var mıdır ki başlamanızı öneririm. Eğer ihtiyaç duyuyorsanız linkler bu videonun açıklama kısmına diyorum. Öyleyse hadi bakalım 3, 2, 1 biz başladık. Durmuyoruz gençler. Geleneksel Türk tiyatrosu nedir? Birazcık bundan bahsetmek istiyorum. Biz gençler Tanzimat döneminde modern tiyatro ile tanışıyoruz. Yani bugünkü tiyatro ile tanışmamız Tanzimat döneminde. Peki ondan önce ne vardı edebiyatımızda? Geleneksel Türk tiyatrosu vardı. Dolayısıyla Türk tiyatrosuna dönüp şöyle bir geçmişe baktığımız zaman iki gelenek görüyoruz. Geleneksel Türk tiyatrosu ve modern tiyatro. Geleneksel tiyatro ise kökeni geleneklere dayanan, göstermelik olan ve daha çok da sözlü olan bir tiyatro geleneğini ifade etmektedir. Ve bu oyunların en önemli özelliği az önce de söyledim, doğaçlama oynanmış olmasıdır. Yani sözlü ürünlerdir, doğaçlama oynanır, şarkı, dans, söz oyunlarına dayanır. Bununla birlikte bazı tiyatrolarda da bu geleneksel tiyatro içerisinde ders verme, öğüt verme gibi bir amaç da bulunur. Modern tiyatroda olan sahne, kostüm, dekor, ışık gibi teknik unsurlar burada yoktur. Yani son derece kısıtlı imkanlar dahilinde bireysel çabalarla geleneksel tiyatro hayatına devam etmiştir. Tanzimat döneminde de artık yavaş yavaş yerini modern tiyatro almıştır. Tabii bu yok olmamıştır geleneksel tiyatro ama modern tiyatro daha da ön plana çıkmıştır diyoruz. Geleneksel Türk tiyatrosunu 4 başlıkta sınıflandırıyoruz. 1. Karagöz, 2. Orta oyunu, 3. Meddah, 4. Köy seyirlik oyunları. Şimdi Karagöz'e şöyle yakından göz atalım. Derslerde gördük, metni okuduk. Şimdi pekiştireceğiz bilgilerimizi. Karagöz bir gölge oyunudur gençler. Deriden kesilmiş tasvirlere arkadan ışık vurularak yansıtılan bir tiyatro çeşididir. Yani genel olarak bakacak olursak aslında bir gölge oyundur diyebiliriz. Bu oyunu oynatan kişiye biz hayali ya da hayalbaz deriz. Neden hayal deriz? Çünkü perdenin arkasında biz onu görmeyiz. Orada hayali birisi konuşur. Dolayısıyla bu kişiye hayali ya da hayalbaz adı verilmiştir. Hayaliye arka planda yardım eden, tef çalan bir kişi daha vardır. Olabilir yani, her zaman olmak durumunda değil. Ona da yardak ismi verilmektedir. Türk halk geleneğinin önemli bir unsuru olan Karagöz oyunun kaynağı konusunda da çeşitli rivayetler vardır. Yani internete baktığınız zaman da birçok rivayet görürsünüz ama en güçlü rivayet şudur, kabul edilen ki filmi de yapıldı. Karagöz ile Hacivat Ulu Cami yapımında çalışan inşaat işçileridir. Sürekli kendi aralarında atışırlar.
Atıştıkları için de işçiler işi bırakır, bunları seyrederler. Çünkü çok tatlı atışırlar. Bundan dolayı da inşaat yavaşlar. Padişah bu duruma kızar. Mimar da suçu Karagöz Hacivat'a atar ve bu ikisi idam edilir. Ancak geri kalanlar bu duruma çok üzülür ve sonunda da Şeyh Küşteri adında birisi Karagöz ile Hacivat'ı simgeleştirir. Onları gölge oyunu şeklinde oynatır. Bu nedenle bu oyunun piri olarak Şeyh Küşteri kabul görmektedir. Ona saygı olarak da bu Karagöz'ün sahnesine Küşteri Meydanı adı verilmektedir gençler. Dediğim gibi en güçlü rivayet bu şekilde. Karagöz oyunu sözlüdür. Oyun doğaçlama olarak sahnelenir. Yani herhangi bir yazılı metne dayalı olarak anlatıcı bunu canlandırmaz. Geleneksel tiyatro ne demiştik zaten başta da ifade etmiştik. Sözlüdür, yazılı değildir. Bu modern tiyatrodan ayrılan en önemli farkıdır. Oyun ağırlıklı olarak Karagöz ile Hacivat arasındaki diyaloglardan oluşur. İkisi genellikle atışırlar. Bu şekilde bir güldürü unsuru da sağlanmış olunur. Güldürü ağırlıklı olan oyunda en önemli güldürü unsuru ise Karagöz'ün her şeyi yanlış anlamasına dayanmaktadır. Yani Karagöz bilgisiz, cahil birisidir. Söylenen sözleri bilmez, kelimeleri tanımaz, anlamaz vesaire, her şeyi yanlış anlar, yanlış davranır, görgüsüz davranır ve sonunda başına kötü bir şeyler gelir. Bu şekilde ilerler oyun. Hacivat da onu yönlendirmeye çalışır. Oyun bu şekilde ilerler. Yani temel çatışma budur. Tabii daha farklı versiyonlar karşımıza çıkabilir ama en çok temel unsur olarak biz bunu görmekteyiz. Peki Karagöz oyuncuları kimlerdir? En başta tabii ki Karagöz ile Hacivat vardır. Peki Karagöz nasıl birisi? Okumamış, halk ağzıyla konuşan, söylenen birçok sözü ve kelimeyi yanlış anlayıp ters anlamlar yükleyen bir tiptir. Bu nedenle Karagöz bir halk adamıdır diyebiliriz. Yani halkı yansıtır bu anlamda. Hacivat ise öğrenim görmüştür. Medrese diliyle konuşur, bilimle ilgilenir ve görgü kurallarında hakimdir. Yani okuma yazması vardır, okumuş, görmüş, geçirmiş birisidir. Bunu da mahallede çok iyi bir şekilde pazarlar ve Karagöz'ün de birçok oyunda sırtından geçinmeye çalışır Hacivat. Bunun dışında Çelebi, Zenne, Tiryaki, Beberuhi, Tuzsuz Deli Bekir, Zeybek, Külhan Bey'i, Arap, Yahudi gibi kişilerde bulunmaktadır. Yani 1600-1700'lü yıllarda İstanbul'a gidin. İstanbul sokaklarında kimi görürseniz aslında imparatorluğun o özetini biz bu oyunda görmekteyiz. Çünkü Bolulu var, Kayserili var, Arnavut var, Rum var, Arap var, Ermeni var vesaire. Her milletten insan var. Bu da Osmanlı'nın başkentini yansıtmaktadır. Bu arada birazcık karakterlerden bahsedecek olursam Çelebi İstanbul beyefendisi, böyle güzel giyinir, takım elbise giyinir, elinde bir şemsiye vardır, böyle dolaşır, çapkınlık peşinde koşar ve güzel bir Türkçe konuşur. İstanbul Türkçesini konuşur. Zenne kadın oyuncudur gençler. Tiryaki adından da anlıyoruz, sarhoştur. Bebe Ruhi cüce bir tipi temsil eder ama aynı zamanda kurnazlık peşinde koşar. Tuzsuz Deli Bekir de psikopattır. Olayları gelir böyle kavgayla dövüşle çözer. Elinde bir bıçak vardır, herkese sataşır. Böyle bir tipi temsil eder. Karagöz'ün oyuncuları da genel olarak böyleydi ama şunu da söyleyelim. Karagöz bir tiptir. Hacivat bir tiptir. Çelebi, Zenne, Tiryaki, Bebe Ruhi, Tuzsuz Deli Bekir, Efe, bunların hepsi birer tiptir. Yani bir özelliği üzerlerine simgeleştirmişlerdir. Bunu da aklımızdan çıkarmayalım. Az önce de söylediğim gibi Karagöz kişileri Osmanlı toplumunun kültürel özelliklerini yansıtmaktadır. Şimdi önemli noktalardan bir tanesine geldik. Hemen elimi şöyle 4 yaptım. Neden? Çünkü Karagöz 4 bölümden oluşur gençler. 1. Giriş, 2. Muhavere, 3. Fasıl, 4. Bitiş. Giriş bölümünde semayı okuyarak Hacivat sahneye girer. Orada klasik sözler söyler ve oyunu başlatır. Devamında da Karagöz'ü oyuna davet eder. Karagöz hemen oyuna girmek istemez. Onu biraz zorlar, ikna eder. Karagöz bu durumdan dolayı sinirlenir, evinden iner ve Hacivat'ı tokatlamaya başlar. Ve böylelikle karşılıklı atışma başlar. O karşılıklı konuşmanın, atışmanın olduğu bölümde muhavere bölümüdür. Buraya kadar hep iki kişi vardır. Daha sonra bu muhavere bölümü bittikten sonra diğer oyuncular da sahneye dahil olur. Orası da fasıl bölümüdür. Asıl oyunun oynandığı yer fasıldır. Ve sonunda sahnede Karagöz kalır. Karagöz klasik sözler söyleyerek oyunu bitirir. Hatta şöyle der. Yıktım perdeyi, eyledin viran, koşayım haber vereyim sahibine hemen tarzında bir sözler söyler. Ve der ki her ne kadar sürçülisan ettiysek affola ve oyunu orada bitirir. Karagöz oyunu bu şekilde ilerlerdi. Bu biraz geri gitmiş, şöyle öne doğru yaslayalım. Şöyle daha mı oldu? Tamam. Şimdi nereye geliyoruz? Şimdi orta oyununa geliyoruz gençler. Orta oyunu aslında Karagöz'de özellikleri birebir aynıdır diyebilirim. Karagöz oyunu hani gölge oyunuydu ya. Hayalbaz arkadan böyle gölgeleri oynatırdı ya. Orta oyunu ise insanlar tarafından oynanan bir oyundur. Ama özellik olarak Karagöz'ü çok benzemektedir. Neden? Göreceksiniz. Palanga adı verilen yuvarlak bir alanda yazılı olmadan, yani doğaçlama bir şekilde oynanan, içinde dans, müzik, şarkı bulunan geleneksel oyuna biz orta oyun deriz. Neden orta oyun deriz? Çünkü palanga denilen bir alanda oynar. Yani bir düğüne gittiniz, bir köşke gittiniz, boşluk vardır. Halkın ortasına toplanırsınız. Tam bir yuvarlak oluşur. Orada oyununuzu sergilersiniz. Bu yüzden orta oyunu denilmiştir. Yani ortada oynanan oyun manasında. Orta oyunda dekor yok denecek kadar azdır gençler. Sadece paravan ve dükkan vardır. Hatta o paravana Yeni Dünya adı verilir. Böyle akordeon gibidir. Sürüklenir, taşınabilir, kolay şeylerdir. Çünkü orta oyunun herhangi bir sahnesi yoktur. Kim çağırırsa gidersin orada oynarsın. Yani gezicisin. Dolayısıyla bir sahnenin, bir dekorun olması da mümkün değildir. İki tane basit dekoru var. Paravan ve dükkan. Onu da çeşitli amaçlarla kullanırlar. Ya bir dükkan olur, ya bir ev olur, bir kahvehane olur, bir park olur vesaire. Hayal gücü artık neyi ifade ediyorsa. Bununla birlikte orta oyunu kişileri ve bölümleri bakımından az önce söylediğimiz gibi Karagöz oyunuyla büyük bir benzerlik gösterir. Adeta Karagöz oyunu sahneye çıkılmış, vücut bulmuş haldir. Çünkü onlar gibi yine 4 bölümden oluşur. Pişekar ile Kavuklu vardır orta oyunda kahraman olarak. Onlar da Hacivat'la Karagöz gibidir. Aynı özelliklere sahiptir.
Yani işleyişi, özellikleri, mantığı, güldürü unsuru Karagöz'le aynıdır diyebiliriz. Yine oyun güldürüye dayanacak. Karagöz'de olduğu gibi güldürü unsurları ise yanlış anlamalara, şakalara ve nüktelere dayanmaktadır. Yine bak Karagöz oyunda olduğu gibi ve oyun kişileri yöresel özellikleriyle birlikte sahneye çıkar. Yani atıyorum bir Kastamonulu varsa, bir Kayserili varsa, bir işte Trabzonlu varsa yöresel kıyafetiyle çıkar, yöresel özelliklerini gösterir ve kendi ağzıyla konuşur. Bu da yine önemli bir noktaydı. Şimdi oyunculara bakalım. Bunlardan bir tanesi Kavuklu'dur. Kavuklu okumamış, kelimeleri doğru telaffuz edemeyip sözleri yanlış ve ters anlayan bir tipi temsil eder. Aslında bu kimdir? Bu Karagöz'dür. Bir de Pişekar vardır. Öğrenim görmüştür. Aydın, görgü kurallarına sahip bir tipi temsil eder. Bu özellikleriyle de Pişekar kimi temsil eder? Hacivat'ı temsil eder. Onun karşılığıdır. Bir de Pişekar'ın elinde şakşak vardır. Böyle bir sopa vardır. Oyunu o şekilde yönlendirir. Hatta böyle gürültü olursa şak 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 vurur. Herkesi susturur vesaire. O da aklımızda bulunsun. Bunun dışında yine Karagöz oyununda olduğu gibi bak Zende vardır. Yahudi vardır, Acem, Kürt, Rumeli, Arnavut, Ermeni, Kayserili, Frenk, Çelebi, Muhacir gibi kişiler vardır. Yani Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti olan İstanbul'da kimi görüyorsan aslında bir nevi bu oyunda da yine o kişileri görmekteyiz. Karagöz oyunda olduğu gibi. Şimdi bir de bölümlere bakacağız. Yine Karagöz'de olduğu gibi 4 bölümden oluşur gençler. Mukaddime giriş bölümüdür. Burada zurnacı bir pişekar havası çalar. Pişekar sahneye çıkar. Karagöz'de de sahne biliyorsunuz Hacivat çıkardı. Daha sonra da Kavuklu sahneye çıkar ya da sahnede zaten bekliyordur. Muhavere bölümü karşılıklı konuşma bölümüdür. Yine Karagöz'deki muhavere gibi karşılıklı atıştıkları bölümdür. Fasılda diğer oyuncular oyuna dahil olur ve asıl oyun burada sergilenir ve bitişte ise yine karşılıklı klasik sözlerle oyun bitirilir. Bak ne kadar çok benziyor Karagöz'ü, değil mi? Neredeyse birebir aynı diyorum. Ve şimdi arkadaşlar bir de meddaha değinelim. Kitabımızda da yine bir bölümde meddahın özellikleri verilmişti. O yüzden bilmekte fayda var. Zaten çok bizi zorlayacak bir özelliği yok. Meddah yüksekçe bir yerde topluluk karşısında taklit, güldürü gibi tekniklere dayanarak hikaye anlatan kişidir. Yani bugünkü stand-upçıların yaptığı şeyi o dönemde meddah yapmış. Ama meddahın bir diğer özelliği de var. Halk hikayesi de anlatabilir. Yani halk hikayeleri güldürüye dayanmaz. Onlar acıklı hikayeler de olabilir. Meddahlar bunu da yapar ama daha çok böyle kahvehaneye giderler, masanın üstüne çıkarlar, yüksek bir yerde sandalyesine oturur. Elinde bir mendil vardır, bir değnek vardır. Orada çeşitli hikayeler anlatır, taklitler yapar ve oradakileri güldürür. Meddah tam olarak budur. Meddah yüksek bir yere oturur dedik. Gündelik hayattan, efsanelerden, masallardan alıntıladığı hikayeleri güldürü unsurlarıyla anlatır diyoruz. Hikayeleri anlatırken diyalog, taklit, kişileştirme gibi tekniklere de başvurur. Bunu düşündüğümüz zaman bugün stand-up yapmak ne kadar zorsa aslında meddahın işte bu kadar zor gençler. Bunu yapmak herkesin yapacağı bir şey değil. Yani meddahlık her yiğidin harcı değil diyorum ve geliyoruz köy seyirlik oyunlarına. Köy seyirlik oyunları basit gençler. Köyde, kasabalarda, ilkel şartlarda oranın böyle basit yetenekli gençlerinin ya da kişilerinin sergiledikleri çeşitli oyunlardır. Başka bir şey bilmenize gerek yok. Ama önemli. Neden önemli? Yani köylerde, kasabalarda böyle tiyatro geleneğinin olması da önem arz etmekte. Tabii her yerde yoktur.
Günümüzde de belki vardır. Yani köylerinizde, kasabalarınızda, ilçelerinizde bu tür böyle amatör olarak bunu yapan, işte taklitler yapan, oradaki halkı güldürmeye çalışan, kendi aralarında ekip oluşturan gençler vardır. Biz buna köy seyirlik oyunu demekteyiz ve böylelikle geleneksel Türk tiyatrosunun türlerini bitirdik. Yani bu videoda Karagöz'ü, orta oyunu, meddah ve köy seyirlik oyunlarını aktardık ve bu aktarım tamamen MEB kitabına uygun bir şekilde ilerledi. Yani derslerde öğretmenleriniz size ne anlattıysa ben burada o bilgileri bir kez daha önemli yerleri vurgulayarak sizlere aktarmış oldum. Aynı zamanda bu PDF çalışma kağıtlarımı da zaten sizinle paylaşıyorum. Sınav öncesinde sizler için muazzam bir kaynak. Çünkü MEB kitapları biliyorsunuz bilgi anlamında biraz karmaşık. Her yerde öyle bilgiyi topluca bulamıyorsunuz. Bu bakımdan PDF çalışma kağıdında indirmenizi tavsiye ediyorum. Ve gözüm şuraya takıldı. Deneme kitaplarımda bir kez daha hatırlatıyorum. Eğer videomuzu beğendiyseniz öncelikle bu videoya beğen butonuna basmayı, daha sonrasında kanalıma abone olmayı ve düşüncelerinizi olumlu ya da olumsuz fark etmez benimle paylaşmayı unutma. Bir sonraki derste modern Türk tiyatrosundan bahsedeceğim. Dop dolu bir video daha geliyor. Ben şimdi ona geçeceğim. Sen de bu videoyu seyrettiysen, tekrarını yaptıysan hadi gel, beni bekletme. Hoşça kal.